Balıkesirspor karşılaşmasıyla alakalı hazırlıklarımız maçın hemen ertesi günü başladı. Dolayısıyla tabii hem maçtaki yoğunluğu ortadan kaldırıp oyuncularımızı tekrar böyle Balıkesirspor karşılaşmasına daha böyle iyi hazırlamamız için önce bir rejenerasyon dönemini geçirdik. Şimdi de yoğun bir şekilde çok kısa süre olmasına rağmen biliyorsunuz maç cumartesi yoğun ve güzel antrenmanlarla devam ediyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Tabii daha iyi futbol oynayan, daha iyi mücadele eden, hem defansif anlamda futbolun gereklerini ortaya koyup hem de ofansif anlamda daha üretken bir takım olmaya başladık artık. Tabii bunda yani özellikle son birkaç haftada oynayan takımın artık beraber oynama alışkanlığını da edinmesi bence biraz da bu oyunun daha istediğimiz gibi olmasını da sağladı bence. Tabii gönül isterdi ki yani yeni transferlerimizin ondan sonra bütün oyuncularımızın bu oyuna katkı sağlaması ama hayatın her anında özellikle futbolda bu türlü şanssızlıklarla sık sık karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla şunu yapmaya çalışıyoruz tabii ki. Biz tabii bu kadroyu oluştururken her futbolcumuzun bizim için çok önemli olduğunu ve her futbolcumuzdan faydalanmak için bu futbolcular zaten burada. Bu yüzden biz şu anda elimizde mevcut bulunan, sağlıklı olan ve performansı inandığımız, takıma katkı sağlayacağına inandığımız oyuncularımızla da sağ olsunlar bu işi götürmeye çalışıyoruz ve işte ligin zirvesindeyiz. Yani zirvesindeyiz derken yani üst sıralarındayız. Allah'a şükür o kadar şanssızlık, sakatlık, problemler yaşanmamıza rağmen yukarılardan aşağıya düşmedik. Ben inanıyorum ki kalan 6 maçta en fazla puanı alıp ligin ilk devresini istediğimiz yerde bitireceğiz. Yani ilk iki içerisinde bitireceğiz. Daha sonra da tabii ki işte sakatlarımızın durumunu tekrar gözlemleyip takımımızda eksik olan mevkiler, yani bize şampiyonluk yolunda, bir üst lige çıkma yolunda daha fazla katkı sağlayacağına inandığımız, eksik gördüğümüz yerleri de doldurarak ikinci yarıya daha iyi bir Samsunspor olarak hazırlanmak istiyoruz. Ama şu anda yapmamız gereken bir iş varsa o da Balıkesirspor karşılaşmasını nasıl kazanırız ve bu maçı nasıl kayıpsız atlatırız'a yoğunlaşmış durumdayız. Ben tabii herkesten bu konsantrasyonu istiyorum. İyi günde kötü günde yanımızda olmalarını istiyorum. Çünkü çocukların, oyuncularımızın morale, motivasyona ihtiyacı var. Dolayısıyla burada hepimizin ortak noktası Samsunspor'sa herkes Samsunspor'a nasıl katkı sağlayabilirim, nasıl yardımcı olabilirim, buradaki insanların nasıl moralini daha üst seviyede tutabilirim, motivasyonunu düşürmem, buna odaklanması gerekiyor. İnşallah cumartesi günü Balıkesirspor karşılaşmasını kazanıp daha sonra oynayacağımız Menemenspor maçına da bu moralle ve motivasyonla iyice hazırlanıp maçlarımızı birer birer kazanıp ligin daha yukarılarına doğru tırmanmayı istiyoruz.